Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda İspanyolcadaki tanım edatlarından bahsedeceğiz. Öncelikle bir dilin temelinde ne var? İsimler var. İsimlerin tekilleri ve çoğulları var. Örnek kitap, kitaplar, göz, gözler, sandalye, sandalyeler, çiçek, çiçekler vesaire. Şimdi İspanyolca'da da aynı şekilde tekili ve çoğulu var isimlerin. İspanyolca'da isimleri iki gruba ayırıyoruz. Erkek ya da eril grubu diyebiliriz ve kız ya da dişi grubu diyebiliriz. Ben onlara erkek ve kız diyorum. Benim için daha kolay oluyor. Siz nasıl istiyorsanız. Şimdi erkek grubu yani erkek cinsiyeti ne oluyor? Kız cinsiyeti ne oluyor? Genel kural şudur. İsmin sonunda O harfi varsa, O ile bitiyorsa erkek cinsidir, eril oluyor. Eğer ismin sonunda A harfi varsa o zaman o isim kız cinsi oluyor. Yani dişil oluyor. Genel kural bu. Fakat tabi istisnaları da var. Yani başka kuralları da var. Ve bunları tabii ki öğreneceksiniz zamanla. Libro kelimesi mesela erkek cinsi oluyor. Casa ise kız cinsi oluyor. Tamam mı? Mesela dad ile biten kelime ciudad. Ciudad şehir anlamında. Ciudad kelimesi kız cinsi oluyor. Yani dad ile biten isimler de kız cinsi oluyor. Buna benzer olarak sonunda sion ile biten kelimelerde kız cinsi oluyorlar. Mesela televizyon, canción vesaire. Öbür tarafta mesela or ile biten kelimeler genelde bu mesleklerde bulunuyor. Yani diyelim ki traduktör, tercüman demek ve erkek cinsidir mesela. İsimleri cümle içinde kullandığımız zaman onların yeri önemlidir. Genelde ismi özne yerinde kullandığımızda onu belirtmek zorunda kalıyoruz. Çünkü tanıdığımız, bildiğimiz bir isimden bahsediyoruz. Mesela ev güzeldir, ev büyüktür ya da e, kitap ilginçtir dediğimizde yani hangi ev, hangi kitap belli değil mi? Yani herhangi bir kitaptan bahsetmiyorum. Yani belli bir kitaptan bahsediyorum. Belli bir evden bahsediyorum. Demek ki ben bu cümledeki isimlerimi yani kitap ve ev Belirli bir şekilde kullanmam lazım. Yani belli etmem lazım. Demek ki belirtmek için bir e, tanım edatı getirmem lazım. Article getirmem gerekiyor. Şimdi de onu öğreniyoruz. Yani bu article'lar, yani edatlar e, iki şekilde kullanılır. Tamam mı? Şimdi bu article belirli ya da belirsiz olabilir. Tamam mı? Hemen açıklıyoruz. Nedir durum, nedir yani? Ne demek istiyorum? Libro, kitap anlamı var yani kelime olarak. Fakat cümle içinde article'la, yani edatla birlikte kullanmam gerekiyor genelde. Özne yerinde kullansam eğer, cümlenin özne yerinde kullansam eğer, yani belirtmem gerekiyor. Belli bir kitaptan bahsettiğim için, yani kitap güzeldir, kitap ilginçtir, kitap benimdir, kitap masada vesaire. Bu cümlelerde e, kitap kelimesi özne yerinde oluyor. Ve onu belirtmem lazım. Tanıdığım bir kitaptan bahsediyorum çünkü. Önceden tanıdığım belli bir kitaptan bahsediyorum çünkü. Şimdi kitap libro. Libro'yu belirtmek için önüne ne getireceğim? Bir edat getireceğim. Bu sefer el edatı getiriyorum. Yani erkek isimlerle giden article, edat el oluyor. Demek ki libro değil, el libro demem gerekiyor. Cümle içinde özne olarak kullandığım zaman özellikle bu şekilde kullanmak zorundayım. Çünkü özneyi tanıyorum. Tamam mı? En azından bir kişi tarafından bilinen, yani tanı, tanınan bir e, öznedir, bir isimdir. O yüzden belirtmem gerekiyor. İngilizce'de de bu e, kural vardır. E, İngilizce bilenler için daha kolay olabilir. İngilizce'de the edatı kullanıyoruz. The, yani e, the book deriz. Yani sadece book diyemeyiz. The book dememiz gerekiyor. İşte burada da el libro oluyor. Hemen Türkçe'de olmayan bir kuraldır. Onu söyleyelim. Yani Türkçe'de bu a, belirtme artiklı, belirtme edatı yok yani. Türkçe'de olmayan bir şeydir. O yüzden lütfen rica ediyorum, açık olmanız gerekiyor, düşünmeniz gerekiyor ve kabul etmeniz gerekiyor. Bu yeni bir bilgidir çünkü. Tamam mı? Şimdi kitap çok ilginçtir diyoruz. Çok ilginç olan ne? Kitap. Yani öznemiz kitap. Özne demek ki ben bunu belirteceğim. Yani nasıl kitap libroydu. Libro erkek cinsi, yani maskulin oluyor. Demek ki el libro diyeceğim. Çok basit. El libro es, yani fiili getiriyorum. Muy interesante. El libro es muy interesante.
Yani kitap yerinde ne geldi? El libro. İngilizcesi de the book is very interesting. Değil mi? Yani aynı sistem oluyor gördüğünüz gibi. El libro, the book, es, is, muy interesante, very interesting. Okay? Çok iyi. Şimdi bu belirli tanım edatı oldu. Belirsiz tanım edatı ise un oluyor. Un yani bir gibi un şekilde kullanıyoruz erkek isimlerle. Yani un libro bir kitap. Yani burada tanımıyoruz kitabı gibi yani herhangi bir kitap yani bir kitap. Hemen örnek yapalım. Mesela bir kitap aldım. Yani dün bir kitap aldım gibi geçmişte bir cümle söyleyeceğim. Compré un libro. Compré un libro. Yani I bought a book. A book. Görüyor musunuz? İngilizce'de de a book deriz yani. Compré un libro. Bir kitap aldım. Okay, güzel. Burada tanımadığımız için ve isim nesne olduğu için yani neyi aldım? Bir kitap aldım yani. O kitabı, bu kitabı falan demiyorum. Sadece bir kitap, herhangi bir kitap aldım yani. Ne yaptım? Bir çay içtim gibi. Okay? Devam ediyoruz. Kız cinsiyle. Kız cinsi ne dedik? Genelde A ile biten isimler kız cinsi oluyor. Şimdi aynı sistem burada da belirtmek için ne yapmamız gerekiyor? Belirli tanım edatı getiriyoruz ya da belirsiz tanım edatı getireceğiz. Tamam mı? Şimdi mesela casa. Casa ne dedik? Ev. Şimdi the house dediğimizde İngilizce yani the house İspanyolca'da la casa olur. La casa de papel var ya. Yani burada ne oluyor? La kız cinsiyle gider. Kız isimlerle gider. Erkek isimlerle el, kız isimlerle kız cinsiyetle la gider. Yani la casa, el casa değil, sadece casa da değil. Yani belirtmemiz gerekiyor ise yani la casa cümle içinde la casa kullanacağız özne yerinde. Mesela ev büyüktür. Ev büyüktür cümlesinde öznemiz ev. Yani büyük olan ev. Demek ki belirtiyorum. Hmm, ev casa kız cinsi demek ki la'yı getireceğim. Tanıdığım belli bir evden bahsediyorum. Yani la casa başında, ondan sonra ne geliyor? Fiil es çünkü üçüncü şahıs tekil. Grande büyük. La casa es grande. La casa es grande. Ev büyüktür. The house, la casa is, es big.
Grande yani la casa es grande, the house is big. İngilizce ile aynı sistem. Tamam mı? Kız isimlerle belirsiz bir e, tanım edatı getirmemiz gerekiyorsa una edatı getireceğiz. Erkek isimlerde un geliyordu. Un libro demiştik. Burada una casa diyeceğiz. Un casa değil yani una casa. Çünkü casa kelimesi kız cinsi değil mi? O, o yüzden una casa dememiz gerekiyor. Mesela bir ev almak istiyorum. Quiero comprar, almak istiyorum. Quiero comprar una casa. Bir ev almak istiyorum. I want to buy a house. A house yani bir ev, yani bir ev. O evi, bu evi, şu evi demiyorum. Bir ev almak istiyorum. Yani quiero comprar una casa. Tamam, çok. İsimleri çoğullaştırmak için İspanyolca'da genelde S e, harfi getiriyoruz. Yani S harfi getiriyoruz. Mesela libro'dan libros oluyor. Casa'dan casas oluyor. Tamam mı? Yani istisnaları da var tabii ki. Ama biz bununla, bunlarla devam edelim. Örnek yapalım. Ee, libros dediğimizde yani kitaplar anlamı var. Casas dediğimizde de e, evler anlamında anlamına geliyor. Şimdi bunları belirtmek için de aynı şekilde tekilde olduğu gibi yani e, tanım edatları getiriyoruz cümle içinde. Yani erkek cinsi için ne vardı? El, bir de un edatı vardı. El yani belirli e, tanım edatı, un da belirsiz tanım edatı oluyordu. Şimdi bunların bir de çoğul halleri var. Tamam mı? Elden los oluyor. Los. Demek ki los libros diyeceğiz. Yani los libros cümle içinde özne olarak kullansak eğer los libros diyeceğiz. Ve e, undan unos oluyor. Yani unos libros. Okay? Los libros, unos libros. Tekilde el libro, un libro, çoğulda los libros ve unos libros. Tamam mı? Aynen bu şekilde kız cinsiyette de aynı sistem oluyor. Yani la casa, una casa oluyordu. Şimdi burada las casas olacak ve unas casas olacak. Las casas, unas casas. Yani la casa Una casa, las casas, unas casas. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, videoları beğeniyorsanız tabii ki arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Ee, yorumda yazabilirsiniz ve e, videomda tekrar görüşmek üzere. Nos vemos.